Bankalara bakalım. XBank, Akbank, Garanti Bankası, İş Bankası, TSKB, Halk Bankası, Vakıfbank, Yapı Kredi, Şekerbank. Bunlara bakacağız. Sorular geliyor. Buradan da bakıp hisse bazlı onlara da gördüklerime cevap vermeye çalışacağım yetişebildiğim kadarıyla. Hızlı geçeceğim. Ana yönü söyleyeceğim. Düşerse nereye düşer, çıkarsa nereye çıkar, neye göre, sisteme göre, algoritma sisteme göre söyleyeceğim. Çoğunuz da zaten bakıyorsunuz ekranlarda aynı sistem kullanıyoruz. Burası sadece feyiz olsun, bilgi dağarcığı olsun, bir pekiştirme olsun, bilmeyenler için de bir öngörü olsun, bilgi olsun diyerekten. X-Bank'a geçelim. X-Bank'ta sat kuralı hala devam ediyor. Ana göstergede seanslık majör gösterge sat dedi burada. O günden beri sat devam ediyor. Rakam olarak da 1513'ün altındaki yapı hala da devam ediyor. Akbank'a geldiğimizde Akbank hissesinde al koşulu var. Çizgiye doğru bir sarkma yapmış. Henüz burada bir bozulma yok. Satışların biraz da bozulma sebeplerinden bir tanesi, aşağı doğru sarkma sebeplerinden bir tanesi 60 dakikalıktaki iki tane çizginin altı diyor sistem. Satışlar baskı biraz artar. İki çizgi arası zaten neydi? Testere, bulaşma. Ne alıma ne satıma. Çünkü iki tarafı da burada doğru anlar. Baktığın zaman grafiğin arasında yeşilden kırmızıya, yeşilden kırmızıya hareket boyları zikzak tarzıdır. Kural neydi? İki çizgi arası testereydi. Buyurun testere. Mavi çizginin altında, yeşil çizginin altında ise biraz daha baskının devam ettiğini ama biraz da dikkatli olun çünkü al koşulunda olduğunu, bir anda fiyatın hızlıca yukarı dönebileceği konusunda sistem uyarıyor. Garanti Bankası'na gelelim. Ana göstergeye bir bakalım hemen. Ana gösterge nedir diyerekten. Seanslık majör gösterge yine Akbank gibi aldı olanlardan bir tanesi. Artık bakın burada çizgiye doğru değilmiş. Hala al konumunda devam ediyor. Çizginin üzerinde olduğu sürece de al konumu devam eder. Burada ise Akbank'taki gibi artık iki çizginin altında fiyatın baskılandığını, şu anda canlı seansta ise yeşil çizgiye doğru gittiğini görüyoruz. İki çizgi arası neydi? Testereydi. Yapmış testereyi. Bir de dedim stopları bir patlatayım. Salmış kendini aşağıya. Şimdi ne yapmaktadır? Yeşil çizgiye doğru geldiğini görüyoruz. Yeşilin üzerinde kalırsa hedef neresidir? Kırmızı çizgi. İki çizginin üzerine ne oluyordu biliyorsunuz değil mi? Çok sert yukarı. Nasıl iki çizginin altında şu anda baskı kuruyorlarsa burada olduğu gibi iki çizginin üzerinde de bakın geçmişte olduğu gibi çok sert yukarı hareketleri görmekteyiz. Şu anda da hareket tarzı yaklaştı. Yeşil çizgiye doğru da geliyor. Evet. İş Bankası'na bir bakalım. Önce ana gösterge seansına bakalım. Bakın İş Bankası hala satta. Nereden itibaren? 6.97'den beri satta. Şu bölümden beri satta. Çizginin altında kaldığı sürece diyoruz ki bu sat koşulu devam eder. Allah devam eder. Yapacak bir şey yok. Ama üzerine çıkarsa da çizginin üzerinde kaldığı sürece de yön yukarı yukarı yukarı.
Çizginin altı üstü algoritma sisteme göre. Geldiğimizde buradaki yapıya bir bakalım. Hemen şöyle çekelim sağ tarafa. Ne diyor burada? Bakın biraz önceki Garanti Bankası gibi iki çizginin altında stoplar patlatılmış. Yeşil çizgiye geçmiş. Fiyat nereye gitmek istiyor? Hemen üstte kırmızıya. Artık nereye gideceğini de biliyorsun. Yani sistem diyor ki sana al ya da sat diyor. Al dedi, sat dedi. Al dedi mesela, yön yukarı dedi. Nereye gideceğini biliyorsun. Kırmızının üzerinde yeşil, artık yönü biliyorsun. Bir de gitmesi gereken noktayı biliyorsun. Bir de neyi biliyorsun? Testler alanını biliyorsun. Güzel. TSKB. Bakalım ana göstergeye. Sat koşulu devam ediyor. Kaçtan beri? 1.94'ten beri. 1.94'ten beri, şu bölümden beri sat koşulu devam ediyor. Sistem 1'deki durumuna bir bakalım. Ne der? İki çizginin altında baskının devam ettiğini ama tam da yeşilde. Bir tık üstünde kırmızı. İki çizgi üzerinde ne oluyordu? Çok sert yukarı gidiyordu. Tabi bunun için de ana göstergede seanslık majör göstergenin al vermesi lazım. Yoksa her tepki düşüş olarak geri dönüyor. Tıpkı daha önce olduğu gibi. Halk Bankası'nda al koşulu çizgi üzerinde devam ediyor. Bugün çizgiye tekrar dokunmuş gelmiş. Böyle kapanış yapmadığı sürece sabah 10'da değişiyor bu çizgi. Sabah 10'a kadar kaplar da dahil, her şey dahil, karanlık odada dahil kapanış yapmadığı sürece şu anki fiyatıyla al konumunda devam ediyor. Sistem 1'de iki çizgi arasında ne diyoruz biz testere? Şuna bir bakar mısınız? Yani kırmızı mavi çizgiye bakın, 60 dakikalıkta doğramışlar değil mi? İşte bulaşma dediğimiz nokta bizim bu. Sistem 1 bize artık testere alanı da söylüyor. Yani alıma da girseniz, satıma da girseniz ve özellikle VİOP'ta çift yönlü trade yapsanız işte bu bölümde sizi doğuruyorlar. O yüzden oraya girmemek lazım. Kırmızı çizginin üzerinde çok sert yukarı gider bu arada. Onu biliyorsunuz. Bakın daha önce burada olduğu gibi. Ne yaptı? Kırmızı çizginin üzerinde çok ama çok sert bir yukarı hareket geldi. Geldiği nokta kırmızıydı. Buradaki kırmızıya dikkat edin. Vakıfbank'a bir bakalım. Hadi önce buradaki sistemden bakalım. Bu da testere bölgesinden artık yeşilin üzerinde kalırsa nereye gidecek? Kırmızıya gidecek. Ama unutmayın ki iki çizgi arası testeredir. Seanslık majör göstergede yöne baktığımızda sat kuralının hala devam ettiğini görüyoruz. Yapı Kredi Bankası da yine şu noktadan beri sat verenlerden bir tanesi. 3.21'de sat vermiş. Çizginin altında kaldığı sürece yapı nettir. Satarlar, bu kadar. Ama çizginin üzerine çıkarsa da bakın geçmişte olduğu gibi ne diyoruz o zaman? Rally yaptı diyoruz, alıyorlar. Sistem 1'deki durumuna bir bakalım.
Ne dedik? İki çizgi arası testlerdir. Buyurun. İki çizgi arası. 60 dakikalıkta işte yeşil kırmızı yeşil kırmızı doğru. Şu anda fiyatın bir tık üstte. Yeşilin kırmızı çizginin üzerine çıktığını görmekteyiz. Bu kısmen olumludur. Takip alın, not alın. Çünkü kırmızı çizginin üzerine çıktığı zaman ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Özellikle burada bir gözünüzde seanslık majör gösterge seanslıkta olsun. Eğer orası da alıverirse Yapı Kredi için havalar artık aşağı yönlü değil yukarı yönlü diyebiliriz. Şekerbank'taki sat kuralı hala devam ediyor çizgi altında. Sistem 1'de ise iki çizgi arasında test yapmış. Şimdi yeşilin altında baskı biraz daha artmış derken şu anda geldiği nokta tam da yeşil çizgisi. Kısa kısa yönü söyledim, testler alanı söyledim, hızlanması gereken yeri söyledim. Düşüş trendindeyken baskının arttığı bölgeyi göstermek istedim. Dikkat çekilecek hisseleri notlar halinde söyledim, sizler de aldınız. Zaten sistemlerinizde hepimiz aynı ekrana bakıyoruz. Aynı font, aynı ekran, aynı şeyi görüp aynı dili kullanıyoruz. Takıldığımız noktada buradan açıp feyz alabilirsiniz. Şimdi diğer hisselere geçelim. Sorular geliyor. Hızlı hızlı ilerleyeceğim.